Herkese merhabalar. Bugün çok önemli bir konu konuşacağız. Dünyada da viral olan antidepresanların aslında iyileştirmediği, aksine birçok yan etkisiyle hepimize birçok zararlar verdiği.
Evet. Evet.
Ben şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Hepimizin de hocası olan, artık dünyada da çok yankı uyandıran Doktor Amenler, Gabor Mate'ler, dünyaca ünlü psikiyatrlar bu antidepresanların iyileştirmediğini, aksine yan etkileriyle insanları ilaca bağımlı hale getirdiklerini.
Ve uzun vadede de birçok sorun yarattığı artık tespit edildi. Sorun derken şöyle, tabii ki insanlar mecbur kalıyorlar ve bazen kullanmak durumunda kalıyorlar. Çünkü doktor yazıyor ve ilaç, iyileşmek istiyorsun ve alıyorsun.
Evet. Zaten bize gelen mesajlarda da en çok bu var.
Hı?
İlacı doktor yazıyor. Biz ne yapalım?
Tabii ki doğal olarak insanların bir güveni var hekime karşı, tıbba karşı bir güveni vardı bence.
Evet. Evet. Çare de başka yok ya.
Bir de hocam bilmiyor insan yani.
Evet.
Doğal olarak hepimiz öyle değil miyiz?
Evet.
Eğer araştırmasaydık, işin içine girmeseydik biz de dışarıdan bu gözle bakacaktık ve evet bir psikolojik sorunumuz olduğu zaman bunun ilacı buymuş diyecektik, alacaktık ve sonra ne görecektik?
Evet.
Aa evet rahatladım, sakinleştim. Her zaman olmazsa bile rahatladım, sakinleştim, iyileştim zannediyorum ama daha sonra bir bakıyorum ki uykularım bozulmaya başlıyor, midem bozulmaya başlıyor ve ilacı bıraktığım zaman örnek veriyorum panik atağım varsa olduğu gibi geliyor.
Evet.
O zaman belki daha kötü vaziyette oluyor.
Belki daha kötü vaziyettesin.
O zaman ben bu ilacı neden kullandım sorgulaması başladı.
O an semptomlarını bastırdı çünkü.
Bunun da zaten ilk farkına varanlar kimlerdi? Psikiyatrlardı.
Evet.
İyi niyetli, gerçekten insanın iyileşmesini, insanın şifasını dert eden değerli psikiyatrlar dedi ki maalesef tedavi edemiyoruz çünkü o kadar ilaç kullanılmasına rağmen hasta sayısı sürekli artıyor.
İyileştirmiyor. Evet.
Yani şimdi dünyada şizofren sayısı az çok belli. OKB sayısı, panik atak, anksiyete sayısı az çok bellidir ve nüfusu oranları da, depresyon sayısı da nüfus oranla bellidir.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar ciddi yükseliş ve düşüş göstermezler. Ve buna rağmen ilaçlar inanılmaz arttı, hastalıklar inanılmaz arttı ama hastalar azalmadı.
Evet.
Hocam
Bu işte bir yanlışlık var galiba.
şurası benim çok dikkatimi çekiyor. Mesela DSM 1, 2, 3, 4, 5, şu an en son 5 var
Hı hı.
Hı hı.
herhalde.
Evet.
5.si çıktı ya. Bunların her yenisi çıktığında çok fazla yeni hastalık, çok fazla yeni tanı ve çok fazla yeni tanıya da çok fazla ilaç çıkıyor sanki.
Hı hı. Sendrom. Bravo.
Çıkacak tabii.
Bravo. Çünkü arkadaşlar tıpta bir yasa gibi bir şey diyelim bu. Eğer siz bir ilaç yazacaksanız bir atıfta bulunmak zorunda olduğunuz bir tanı maddesi var. F80 diyeceksiniz, F90 diyeceksiniz, IC10 tanısı diyeceksiniz. Bir tanı koymak zorundasınız ilaç yazmak için. Bizim bu ilaçları yazabilmemiz için de ek tanılara ihtiyacımız var. Ek hastalıklara ihtiyacımız var. Hastalıklar sürekli artıyor, hastalar artıyor, ilaç artıyor. Burada bir gerçekten yolunda gitmeyen bir şey var.
Hocam bak şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Eskiden dünyada silah sanayi 1 numaraydı, ilaç sanayi 2 numaraydı.
Çok doğru.
Şu an ilaç sanayi silah sanayini geçti.
Sanayini geçti. Çünkü ilacın
Bakın.
Bir de her tarafımız savaş yani.
kesinlikle şimdi biyolojik buna rağmen
Hayır yani şunu demek istiyorum. Yani dünyada en çok para kazanılan sektör ilaç sanayi demek oluyor bu. Yani birileri senin sağlığını, iyileşmeni falan umrunda bile değil.
ve pandemi aslında bize bunu gösterdi. O tıbba olan inanç
Onların amacı para kazanmak. Peki senden daha fazla parayı nasıl kazanabilir? Şimdi biz antidepresanların özünde konuşuyoruz değil mi? Zaten antidepresanların çoğunun ortak maddesi serotonindir. Yani mutluluk hormonu. Bunu da bir süre düzenli aldığında bedenin o doza alışır.
Yasaklı maddeler gibi. Aynı mantık. Dozu arttırman gerekir. Ve bunu yaparken muhakkak bir yan etkisini yaşarsın. O yan etkisini düzeltmek için tekrar ilaç kullanman gerekir gibi bir kısır döngüye girersin. Yani hedefi senden daha çok verim almak, daha fazla ilaç kullanman üzerine. İyileşmen üzerine değil. Çünkü sen ilacı kullanıp iyileşirsen o bir para sermayesini, bir müşterisini kaybetmiş olur. Ve bunu istemezler.
Aklıma hep şey örneği geliyor hocam. Diş macunu reklamlarında böyle macunu böyle bol bol sıkarlar ya, bitsin de yenisini al diye. Aslında o kadar ihtiyaç yok.
Yani mantık bu. Şimdi bize diyorlar ya, yani işte ne yapalım yazıyorlar. Ya tamam yazıyorlar da sana fayda sağlıyorsa, iyileşiyorsan kullan da birilerinin amacı para kazanmak.
Nasıl yazıyorlar? Nasıl? Ama sevgili dostlar,
Sen onların umrunda bile değilsin.
geçen yıl Türkiye'de 1 milyar kutu ilaç yazıldı ve bunların 65 milyonu psikiyatrik ilaçlar.
Zaten etrafınıza bakın, iki kişiden biri antidepresan kullanıyor.
Peki bu çark nasıl dönüyor? Aslında insanlar bunu çok iyi biliyorlar. Reprezanla eczacı anlaşır. İlaç mümessilleri, eczacılar, doktorlar anlaşır ve doktoru beslerler. Tabii ki bu sistemin içine girmeyen çok değerli, kıymetli hocalar var karşı çıkan ama çok ciddi de bir oran var.
Evet.
Doktoru her türlü kongreye gönderirler, tatile gönderirler. Her türlü işlerini, ayak işlerini yaparlar, mümessiller koştururlar.
Evet.
Bizim ilacımızı yazsınlar, eczane bizim ilacımızı satsın.
Evet.
Bu alttaki sistem. Bir de bunun üstündeki sistem var. Büyük firma sahipleri, büyük hastanelerle ya da büyük yetkili kişilerle anlaşırlar ve aslında o yıl bizim ne kadar ilaç kullanacağımız az çok bellidir.
O kadar yaygın bir konu ki bu.
Yani bizim 2026 yılında hangi ilaçları kullanacağımız az çok bellidir. O ilaçlar yazılacak arkadaşlar. O tanılar, teşhisler gereksiz satılacak, satılmak zorunda.
Bu kadar kutu satılacak.
Ya bunları buraya getirdilerse bunları satacaklar yani.
Bu sistem böyle.
Tabii tabii, yani ürün o.
Kesinlikle bunlar satılacak ve ilaç firmalarının ana derdi kesinlikle insan sağlığı değildir. Tamamen bütçelerine, karlarına bakarlar. Tamamen buna bakarlar.
Tamam, diyelim ki bu şirketler kapitalist şirketler ve hakikaten de gözleri bizim sağlığımızı düzeltmekte değil, gözleri bizim cebimizde, paramızı almak istiyorlar.
Tabii, tabii.
Ama yani son kullanıcı olarak vatandaş, yani bir hasta olarak, danışan olarak ya vatandaş ne yapacak?
Ya zaten şimdi onu anlatacaktım ben de.
Günün sonunda doktora gidiyor.
Peki bu hastalığın olayı ne? Ben bir rahatsızlık yaşıyorum. Bir sonuç. Diyelim panik atak, diyelim dikkat eksikliği, depresyon. Hep antidepresan gibi ilaçlar niye kullanıyoruz? Bunun sebebi var değil mi? Panik atak ne demek? Benim iç duygu dünyamla dış gerçek dünyam birbiriyle uyumsuz. Ve ben artık bundan rahatsız oluyorum diyor. Sana bir alarm veriyor. Mesela evet, depresyonu, panik atağı şöyle düşünebilirsin.
Vücudumuz doğal bir sinyal veriyor.
İçeride bir yangın var, panik atak oluyor. Orada bir yangın alarmı sesi var. Sen ilacı alıyorsun, o yangın alarmının sesini kapatıyorsun. Ama senin içindeki yangın, yani rahatsızlık büyüyerek devam ediyor. Aslında panik atak, depresyon seni ileride yaşayacağın daha büyük rahatsızlıklardan korumak için bir alarm. O alarmın sesini ilaçla kapatmayı mı tercih edersin? Yoksa kendini ona sebep olan şeyi iyileştirmek midir mantık? Sen o İçindeki seni hasta eden kök sebebi iyileştirmeden hangi ilaç seni iyileştirebilir ki? Böyle bir şey mümkün değil ki zaten. Olmuyor da.
Erteliyor olabilir maksimum.
Sadece ertelersiniz.
Olmuyor da. O ertelerken de dediğim gibi yangın büyüyerek devam ediyor.
Panik atak örneğinden hareketle şöyle bir şey söyleyebiliriz. Ben diyelim ki boğulmaktan korkuyorum, ölümden korkuyorum, ilacı aldım, sakinleştim ama korkum gitmedi. O korkumu hala yenmedim. İlacın etkisi azaldığında ya da ilaç devreden çıktığında benim korkumla baş başalığım devam ediyor.
Evet.
Ben o kökteki korkuyu çözmedim. Peki çözmediğin halde ilaçla bunu geçiştirirsen, bir anlamda sadece semptomları, görünenleri bastırırsan ne olur?
Evet.
İleride daha büyük yangınlar ortaya çıkar.
Yani otoimmün hastalıklar, kalp rahatsızlığı, şeker, kanser gibi daha büyük.
İnfertilite, doğum sorunları, cinsel işlev bozuklukları.
Evet. Antidepresanların en büyük yan etkilerini anlatıyor hocamız şu an. Hocam nedir antidepresanın en büyük yan etkisi?
İlk ve en önemlisi arkadaşlar cinsel fonksiyonlara zarar, üreme fonksiyonlarına zarar vermesi, onları baskılamasıdır.
Bozukluğu.
Kadın erkek için de geçerlidir ve
Geçerli mi aynı mı hocam?
Geçerlidir.
insanlara da sorabiliriz. Arkadaşlar diyelim ki hamile kaldınız ya da hamile kalmayı düşünüyorsunuz, antidepresan kullanır mıydınız? Soralım, insanlar kullanmazlar. Neden kullanmazlar? Madem ilaç ve faydalı, niye kullanmıyorlar?
Evet.
Çocuk yapmaya karar verdiklerinde ya da gebelik öğrendiklerinde neden bu antidepresan? Çünkü insanlar zaten biliyorlar bunun bir kimyasal olduğunu ve yan etkilerinin olduğunu, çocuğa da zarar verebileceğini, hamilelik sürecinde de zarar vereceğini biliyorlar aslında.
Evet.
Şimdi şöyle, Türkiye'de dikkat eksikliğinin ilaçsız tedavisini başlatan kliniğiz. Ama bunun yanında aynı zamanda bir de panik atağın ilaçsız tedavisini yıllardır zaten yürütüyoruz. Şimdi bunları aynı zamanda grupla online olarak da yapabiliyoruz. Yani insanlar artık bu ilaçsız tedavilere hep soruyorlar ya, peki çözüm ne? Aslında çözümü var. Yani ilaçsız bir şekilde, kalıcı bir şekilde, sağlıklı bir şekilde iyileşebilirsiniz, iyileşiyorsunuz.
Ama endüstri hemen ilaç vermek istiyor.
Evet.
Ama insanların da işine geliyor. Burayı da atlamayalım. Yani ne kadar seviyoruz. Bir şey olsun, biri bir şey yapsın ve o iyileşsin.
Geçsin.
Böyle bir şey yok. Çünkü o seninle ilgili bir durum ve bu ruhsal, psikolojik bir şey. Senin de o sürece girip dahil olman gerekir.
Ya hiçbir ilaç
Bazen kendi yaralarınla da yüzleşmen gerekir.
tabii
Ama benim hocadan seyircilerimize de anlatmasını istediğim çok önemli bir konu var. Bunu defalarca da anlattık ama özellikle çocuklarda dikkat eksikliği. İçim acıyor bu çocuklara bu kadar ağır ilaçları dikkat eksikliği olduğu için bu kadar kolay bir şekilde vermeleri.
bu kadar kolay bir şekilde
Bakın dikkat eksikliğinin hocam bize mekanizmasını bir anlatır mısın? Ne oluyor da dikkat eksikliği oluyor?
çocuk doğumla birlikte eğer uygun olmayan anne baba davranışlarıyla huzursuz, sorunlu bir aile ortamında büyüdüyse o çocuğun dikkat sorunları oluyor.
Evet.
Yatkın gelen bazı çocuklar olabiliyor.
Evet.
Bilişsel işlevleri iyi çalışmayabiliyor.
Evet. Sonuç dikkat eksikliği demek ön beynimizin, ön frontal korteksin az çalışması veya çalışmama durumusu.
Evet. Çalışmaması demektir. İlaç aldığınız zaman sadece amigdaladaki duyguları bastırır ve prefrontal korteksin çalışmasını, daha çok kanlanmasını öngörür. Her çocukta böyle olmaz ama bu olsa bile ciddi bir yan etkisi var. Bu ilacı alan çocuklarda hemen iştahsızlık başlar ve boy uzamaları durur. Yoğun bir kaygı başlar.
En çok.
Uykusu bozulur.
Ben çok merak ettim. Bir tane en çok kullanılan dikkat eksikliği ilacını kullandım.
Evet.
34 yaşındayım. Benim bünyem bu kadar tepki verdiyse bu ilaca ben çocukları düşünemiyorum. O yüzden bu kadar hassasım bu konuya. Çünkü biz yetişkiniz. İster antidepresan kullanırız, ister yasaklı bize zarar verecek bir şeyler. Ama biz bunun sorumluluğunu alabilecek kapasitedeyiz. Ama o çocuğun böyle bir karar merci yok ki.
Kesinlikle.
Annesi ne verirse onu kullanmak zorunda.
Alıyor tabii.
Bakın o ilacı denedim. Bendeki en büyük etki ne oldu biliyor musunuz? Korkunç bir kaygı. Duygu durum bozukluğu var ya. Ya insan böyle bir kaygı, devamlı depresif bir mod.
Şurada bir kaygı hissi. Uyuyamama, yani uykuda mısın, uyanık mısın belli değil.
Evet. Uyaran gibi bir etki. Ya biraz çarpıntıya da yönelik.
Evet.
O kadar ağır ki. Senin ön beynin az çalışıyorsa bir ilaç çalıştırabilir mi?
Geçenlerde bir anne ne dedi biliyor musunuz? Çocuk biraz da kiloluymuş. Doktor demiş ki ya demiş alın şu ilacı kullanın, hem biraz da çocuğun kilosu der, zayıflar demiş.
Hı. Hı.
Yani iş artık maalesef buraya geldi.
Bu böyle bir şey mi ya hocam?
İştah sorununa sebep oluyor ya.
Maalesef buraya geldi. İştahı ama nasıl kapatıyor? O kaygı, huzursuzluk hali iştahı kapatıyor. Yani çok kötü bir şekilde. Sen o an çok kaygılıyken, gerginken, uyarılmış bir vaziyetteyken bir şey yeme ihtiyacın, o iştahın, doğal iştahın kayboluyor.
Evet.
Aslında yaşam sevincin kayboluyor.
Evet. En önemli sorun bu.
Çocuğun neşesi kayboluyor. Çünkü çocuk yemek yerken, oynarken duyguyla yapar.
Donuk donuk.
Çocuk küntleşiyor. Oyun da oynayamıyor, yemek de yiyemiyor.
Ya çocuğun çocukluğunu ve yaşamını elinden alıyoruz aslında.
Hem de nasıl, hem de nasıl alıyor. Ve çocukluğunda ilaç kullanılmış ve o ergenlik dönemine geldikleri zaman ergenlik dönemi inanılmaz sıkıntılı ve sorunlu geçiyor. Bir fırtına gibi geçiyor çocukların.
Evet.
Çünkü o duygular bastırılmış ve yaşanması gereken o duygular yaşanmamış maalesef.
Hocam o zaman kendimizi nasıl koruyacağız? Yani ne yapabiliriz yani? Şimdi ben kendimi düşünüyorum. Bilmiyoruz yani. Biz insan olarak.
Tamam, biraz farkındalıklı olacağız. Biraz araştıracağız. Yani bunun sebebi, nedeni, niçini. Hemen bu hastalıklarla ilgili böyle bir şey yok.
Evet.
Bir hap alalım. Biri bize sihirli değnekle dokunsun, iyileşelim. Bu böyle bir şey değil. Bunu söylemek istiyoruz. Ya dikkat eksikliği mi var? Ön beynini çalıştıracak hangi yöntemleri araştırabilirim, uygulayabilirim?
Ya Evrim, anneyiz değil mi?
Bunu araştıracağım.
Babayız. Yani biz çocuğun en güzel gıdaları tüketmesini, en güzel kıyafetleri, sağlıklı kıyafetleri giymesini isteriz.
Evet. En iyi okula gitsin.
Çocuğun böyle bir durumu varsa, dikkatinden dolayı hemen ya da duygusal bir sorundan dolayı ilaç veriliyorsa anne baba bunu araştırabilir. Artık çok kolay değil mi? Yani
Vallahi hocam ben çocuğu da geçiyorum. İnsan kendi için kendini korumasından bahsediyorum yani. Çocuk da tabii çok önemli bir şey, kendini koru.
İşte dedim ya ama biz yetişkiniz. Sen kurban bilincindeysen, ben yapamıyorum, yüzleşemiyorum, böyle öleceğim diyorsan bu senin kararın.
evet.
Ama çocuk orada karar merci olmayarak zehirleniyor, bu hakkı elinden alınıyor. Ben burada çok hassasım, bunu demek istiyorum. Tabii ki ikisi de çok kıymetli. Tabii ki evet.
Bence bunu anladık hocam. Şöyle bir taraf olduğuna da görüyorum yani arkadaşlardan, eşten, dosttan. Bazıları da böyle kendine bir tanı konsun ve o tanının altında o hayatı yaşamaya
Tabii ki.
Çok konforlu, çok
devam etsin çok beğeniyor yani.
Çok. Yani senin dediğin durum rahatlıkla toplumun %25'inin yaptığı bir durum.
konforlu.
Mesela çocuklar diyor ki ne güzel değil mi? Sınava çalışmıyor, istediği not alamıyor. Diyor ki dikkat eksikliğimden dolayı yapamadım diyor. Anne baba diyor ki dikkat eksikliğimiz var diyor.
Bu aslında dediğin gibi bir konfor, bir bahane olarak da kullanılıyor.
Bir kalkan.
Aa bende panik atak var diyor. Ne güzel. O işini erteliyor. Aa bende şu sorun var diyor. Onu çözmüyor. Bazı insanlar da evet o tanıyı maalesef seviyor.
Ya
Kendimizle uğraşacağız.
Az da olsa.
bu insanlar da mesela bence güzel ilaç satıyorlar.
Aa tabii ki onlar en güzel müşteri.
Zaten bunlara satıyorlar.
En güzel müşteri o. Bilmeyen, kaygılı olan ve
Evet.
Tanıyı seviyor.
evet tanıyı seviyor. Evet bir adı var. Ne güzel ilacı da var. Rahatız çünkü sorun bizde değilmiş demek ki.
Evet.
Anne baba olarak da ebeveyn olarak da rahatlatan bir şey. Demek ki çocuğun dikkat merkezlerinde bir sorun varmış. Bundan dolayıymış. Bu da rahatlatıcı bir şey gibi.
İşte yani bir size daha açıklayıcı bir örnek verirsem daha iyi aydınlanır. Diyelim migren. Migren için herkes ağrı kesici falan falan bir şeyler kullanıyor. Geçiyor mu? Hiç ilaçla iyileşen migren de olmadı. Hiç duymadım ben.
Evet.
Peki migreni nasıl ele alıyoruz? Bak, birinin migreni varsa o kişi muhtemelen bir, ya hastalanarak sevgi görmeyi, şefkat görmeyi, ilgi görmeyi öğrenmiştir. Ya da me time dediğimiz yani ben zamanı çok azdır. Hep vericidir o kişi. Herkesin her şeyine koşan, kendini önemsemeyen bir kişidir. Böyle olunca onun organizması migren diye bir hastalık üretir ve migreni tuttuğunda o kişi hem etrafı tarafından ilgi ve sevgiyle yaklaşılır hem de kendine zaman ayırabilir. Yani bir odaya kendini kapatıp perdeleri kapatıp uyuması, dinlenmesi gerekir. Bakın hastalığın kazanımına kendine zaman ayırmak ve sevgi. Bunları
Ağzıyla söyleyemediğini vücut sökerek alıyor.
aynen öyle.
<laughs>
Bravo. İkincil kazanımlar denilen kavram.
Evet, hastalığın ikincil kazanımları vardır.
Hı hı.
Bunları tabii ki keşfedersek hiç hayatımız boyunca herhangi bir ilaca bağımlı olmamıza gerek olmadan kendimizi tanıyan, keşfeden, daha mutlu, kendiyle daha barışık insanlar halinde yaşamamız gerekir.
Evet.
Bunlar da biraz farkındalıkla kendimizle uğraşarak, okuyarak, araştırarak olur. Yani zamanımızın bir kısmını da kendimize de ayırmamız gerekir.
Çünkü dedim ya birçok konuda kılı kırk yarıyoruz ya anne baba olarak. Ya bu konuda da ilaç verirken de kesinlikle araştırmalıyız. Sadece bir kişiye değil birkaç kişiye de sormalıyız. Birkaç uzmana da danışmalıyız bence.
Şunu da alıyoruz. Ya bu tarz şeyler çok pahalı, az ulaşılır. Nereden bulacağız? Bilmem ne yapacağız.
Ben katılmıyorum.
Ben hiç katılmıyorum.
<clears throat>
Çünkü bu işler biraz...
Toplumda şöyle bir şey var değil mi? Bu başka bir videonun da konusu. Terapi pahalı hocam.
Evet.
Arkadaşlar inanın.
Bir de ilaçsız terapide doğru doktor az bulunan, iyisine sık rastlanamayan, nereden bulacağız bilmiyoruz gibi de bir kavram.
Şimdi bu sorun neden İtalya'da, Almanya'da, İngiltere'de, Amerika'da yok?
Görülmüyor.
Çünkü devlet desteği var, sigorta desteği var. Ondan sonra insanların bütçesi buna uygun. Aslında bizim ülkemizde de bazı devlet hastaneleri, özel hastanelerde artık ulaşabiliyorsunuz terapi imkanlarına. Özelde olduğu gibi olmasa bile. Terapi pahalı bir şey değil aslında. Bizim ülkemizin biraz bakış açısıyla alakalı. Şöyle örnek vereyim. Sizin çocuğunuza o anlamda gerçekten ruhuna, zihnine, bedenine yatıracağınız bir yatırım. Bunu fazlasıyla fazlasıyla, misliyle alırsınız zaten. Doğru olan mantık da bu değil mi? Yani sizin çocuğa verdiğinizden sonra ne kadar aldığınız. Ben ilacı verdim bir yıl. Kazanımı ne bana? Yok. Ama o çocuğun duyguları, ruhu, ev yaşantısı, uykusu vesaire düzenlendikten sonra, doğal bir şekilde o çocuk iyileştikten sonra kesinlikle yıldız gibi parlar o çocuklar.
Uykusu, kendi yeteneklerini keşfetse, gücü yerine gelse, o çocuk zaten hep kendini güçsüz hissediyor. Bir ilaca bağımlı ya. Ama ben başka bir konuya altını çizmek istiyorum. O pahalı, bu zor değil. Hayat öncelik meselesi.
Sen hayat önceliğine neyi koyuyorsun?
Hı hı.
Farkındalık, bilinç, bilgi burada devreye giriyor.
Çocuğun eğitimi, psikolojisi, kişiliği.
Buna pahalı diyene bakıyorsun. 5 tane çok lüks çanta almaya bütçe ayırabilir.
Hı hı.
Yani artık hani
Onlarca tatile gitmeye, dışarıda yemek yemeye falan, yani ilk ihtiyaç olmayan şeylere büyükçe bir bütçe ayırmayı tercih eder ama bunlara gelince pahalı.
Evet.
Bu bilinç değil işte. Bu geri kalmışlık.
Bu bilinçte olan insanlar inanın şunu da yapıyorlar. Hocam bileziğimi satar getiririm.
Ki bunu gördük.
Evet. O bilinç, annelerin bu konudaki sezgilerine ben her zaman güveniyorum ve her şunu da söylüyorum annelere.
Bunu biz yaşadık ve gördük. Evet.
Senin hissinle, sezgilerinle, çünkü gerçekten bazı uzmanların göremediğini anneler seziyor çocuklarıyla ilgili.
Evet. Evet.
Diyor ki hocam bir sıkıntı var. Bulamadık ama bir sıkıntı var ve gerçekten de çıkıyor çoğu zaman.
Evet. Doğru.
Annelerin sezgileri de çok önemli. O annelerin, babalara da sesleniyorum. Çocuğunuzun özellikle iletişimsel, sosyal, psikolojik kişilik gelişimiyle ilgili ya eşinizin söylediğine lütfen dikkat.
Evet.
Annenin hissi çok kıymetli. Annenin o sezgisi inanılmaz kıymetli. Annelerin sezgileri sayesinde hocam o kadar çok sıkıntı yaşadık ki.
Evet, evet.
Hocam çocukta bir şey var diyor. Bir bakıyoruz dikkat sorunu, disleksi, bazen otizm çıkıyor. Reddetmişler. Yok ya biz de çocuktuk böyle olur falan filan diye.
Hocam bir de bunlara da erken yaşta müdahale etmenin önemini de konuşalım. Çünkü bunlar ertelenince çok, evet.
Altın düzeyinde bir bilgi o. Ne kadar erken teşhis o kadar iyi.
Özellikle ilkokul çağı çok önemli.
Örnek veriyorum. Diyelim ki okuma yazma sorunu olan çocuk için birinci sınıf bizim için altın düzeyindedir. Birinci sınıfta gelirse çok rahat çözülür. İkinci sınıfta gelirse çok rahat çözülür. Üçüncü sınıfta çok rahat çözülür ama 4, 5, 6'da işler çok zorlaşır. Dikkat eksikliği için de öyle. Birinci sınıfta gelen gerçekten henüz yolun başında birçok şeyi değiştirir ama ortaokulda bazı şeyler geç oluyor.
Ama lise, evet.
Lisede bazı şeyler çok geç oluyor.
Çözümü var ama daha meşakkatli.
İnanılmaz önemli erken teşhis.
Antidepresanların yan etkilerini ve iyileştirmediğini konuştuk.
Hı hı.
Benim bu tarz sorunlar yaşayan bizim izleyenlerimize şunu tavsiye ediyorum. Ben ne sorun yaşıyorum? En azından bunları bir kendi önlerine döküp bunun gerekçelerini ve kazanımlarını düşünebilirler. Bu yaşadıkları sorunu hayatlarında ne yaparak iyileştirebilirler? Buna biraz yönelebilirler. Çünkü insan neye odaklanırsa o büyür. Devamlı hastayım, hastayım, şikayet, şikayeti büyütür. Ama bunun için çözüm ararsak, kökünde ne yatıyor onu iyileştirmeye çalışırsak bize böyle de bir yol açılır diye düşünüyorum. Hatta bu konuda dinler, inançlar, meditatif çalışmalar, kadim inançlar da bunu destekleyen çalışmalar vardır hep.
Hı hı. Çok.
Yani sonuçta atalarımız bilmem kaç milyon önce antidepresan kullanmıyordu.
Tabii. Ve doğal bazı yöntemler keşfetmişler.
Bunların bir sorunu yok muydu?
Kesinlikle. Ve her zaman içimizde bizi iyileştiren bir şifacı vardır.
Değil mi? İyileştiren şifacı vardır.
Ve ilaçlar bizim içimizdeki doğal şifacı yeteneğimizi, doğal iyileşme yeteneğimizi köreltirler diyelim.
Şifacıyı susturur. O sesi duyamayız.
Son bir araştırmayla ilgili bir bilgi verelim ve ben Cümlelerimi tamamlayayım. Kopenhag Üniversitesi'nden Peter Götze, doktor, ciddi araştırmalar yapıyor. Yeni bir bilgi arkadaşlar. 65 yaş üstü 500 bin kişinin ölüm nedeni kullanılan psikiyatrik ilaçlar. Bu yeni bir bilgi, çok konuşulacak bir bilgi.
Zaten araştırılırsa bu söylediklerimizin verileri dünyada birçok.
Şimdiden bunu biz... Evet. Maalesef
Zaten dünyada herhalde biraz tıp biraz buraya dönmeye başladı hani.
tıp yeni bir hareket başladı.
Kesinlikle döndü.
Too much medicine. Çok fazla tıp, çok fazla ilaç acaba ölüm riskini artırıyor mu? Evet, bununla ilgili yeni araştırmalar var ve işler çok değişecek.
Tabii.
Onu da söyleyeyim.
Evet, insan ömürleri de bir uzadı.
Bu kesinlikle ilaç, ilaç, ilaç diyenler, doktor yazıyor diyenler lütfen bir tarafta da bunların değişebileceğini, kısa zamanda da değişebileceğini bu bilgiyi de tutsunlar.
Kendimiz de bir filtreleyelim bize
Evet.
Benim gençliğimde yumurtaya bir yıl zararlı, bir yıl çok faydalı diyorlardı.
verilenleri.
Her yıl değişiyordu yani.
Ya.
Tuz içinde, yağ içinde her yıl değişebilir. Bu ilaçlar da zaten değişecek.
Çok keyifli bir sohbet oldu. Çok güzel bilgiler paylaştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.